Merhaba sevgili Çeyiz Diyarı takipçilerimiz. Bugün karşınıza farklı ürünlerle geliyoruz. Salonlarımızda, oturma odalarımızda, yataklarımızın üzerinde kullanabileceğimiz çok alternatifli kırlentlerimizi tanıtacağım sizlere. İsterseniz hemen detaylarına yakından bakın. Evet, hemen şöyle yakından göstermek istiyorum. Bakın, kadifemsi yapısı, kadifemsi kumaşı ve üzerine lazer baskıyla tüm motiflerin işlenebileceği harika, farklı renklerde ve farklı modellerde oluşan ve paketimizin içerisinde iki tane kırlent şeklinde paketlerimizin içinde çıkan harika bir ürün. Ürünlerimizin gördüğünüz gibi birçok renk alternatifi var. Farklı renkler ve farklı modellerde pudra rengi, bej rengi, gri rengi, yeşil rengi, siyah rengi, üzerine gold renk çalışılmış harika bir ürün. Bu arada ürünlerimizin ebatları 40'a 40 santim. Bir de size en güzel özelliğini göstermek istiyorum. Bakın. Fermuarını açıp çok rahatlıkla içerisine yastığımızı yerleştirip kapatabiliyoruz. Gayet kullanışlı, hoş, gösterişli, yumuşacık bir dokuya sahip. Zaten kadife kumaşın üstünde baskı yapılmış. Harika, görsellik katacak, şıklık katacak, evinize şıklık katacak ürünler. Evet bayanlar, ürünlerimizi beğendiysek her zamanki gibi ne yapıyoruz? DM'den, iletişim numaralarından, çeyizdiyar.com adresinden sipariş adımlarını takip ederek siparişlerinizi verebilirsiniz. Güzel ve mutlu günlerde kullanmanız dileğiyle.